Sanatım Artık İşim sergisi, İl Özel İdaresi'nce hazırlanan ve Zafer Kalkınma Ajansı tarafından kabul edilen Sanatım Artık İşim isimli proje kapsamında 3 aylık bir eğitim süresiyle kadın girişimcilere yönelik düzenlenen tezhip, minyatür, kağıtı, ebru ve çini gibi el sanatları kurslarının kapanış sergisi açılışı Vali Şerif Yılmaz'ın katılımlarıyla Doğularlı Konağı'nda gerçekleştirildi. Serginin açılışında bir konuşma yapan Vali Şerif Yılmaz şunları ifade etti. Bugün kurumlar arası işbirliği çerçevesinde yürütülen İl Özel İdaremiz, Dumlupınar Üniversitemiz ve Zafer Kalkınma Ajansımızın işbirliği ile gerçekleştirilen bu programda özellikle tarih kültür şehri diye bahsettiğimiz Kütahya'da geleneğimizi oluşturan medeniyetimizin belki de sanat yönünü ortaya çıkaran resim, minyatür, bizim anlayacağımız dille kağıt oyma sanatı, ebru, çini tahriri gibi sanatlarımızın hem devam ettirilmesi hem de bu alanda zaten birikim olan Kütahya'nın bunu diğer özellikle dezavantajlı grup diye nitelendirdiğimiz kadınlarımıza öğretilmesi, bu meslek edindirme sayesinde de gerek kendi işini gerekse başka bir yerde iş bulma imkanını sağlayacak, kendi sanat hayatını sürdürebilecek bir çalışmanın başlatılmasıdır. Bugün itibariyle Sanatım Artık İşim projemiz sona ermiştir. Bu dönem içerisinde konağımızda KOSGEB girişimcilik kursu açtık. Bu kurslara 40 bayan arkadaşımız katıldı. Bu kurslar neticesinde de KOSGEB'in vermiş olduğu hibe ve desteklerden alma imkanına kavuşmuş oldu. Sanatım Artık İşim projesine 58 bayan kursiyerimiz katıldı. Kurslarını başarıyla tamamladılar. Bulunduğumuz Doğularlı Konağı da dahil olmak üzere ilimizde 400'den fazla tarihi tescilli bina var. Büyük bir kısmı özel mülke ait, kamuya ait olan tescilli binalarda çok fazla sıkıntımız yok. Büyük bir kısmını gerek vakıflar gerekse diğer kurum ve kuruluşlar kendi binalarını yapmak üzere çoğu tamamlandı. Mülkiyeti özel şahıslarda olan yerlerle ilgili de vatandaşlarımızın kendi bütçeleri dahilinde bunu yapmaya imkanları olamıyor. O nedenle bu gerek valilik gerekse belediye başkanlığımız ile beraber Kültür Bakanlığımızın ve TOKİ'nin desteğini almak şartıyla ilimiz ile ilgili genel bir çalışma başlattık. Çalışmalarımızı tamamladıktan sonra bizim tarihi alan dediğimiz kale civarını kapsayan alandaki tescilli binalarımızın büyük bir kısmını ayağa kaldıracağız. Buna çözüm olarak bir yol daha bulduk. Bu çalışmaların maliyetleri çok yüksek. Binaların hem mülkünü satın alıyorsunuz hem onarım işini yapıyorsunuz. Sonrasında kullanılması gerekiyor. Yoksa çürümeye terk edilemez. O nedenle de biz bu binaları gerek belediye gerekse il özel idaresi olarak tarihi binalarımızı onardıktan sonra satışını yapıp yeni binalara kaynak oluşturma imkanına kavuşmuş olacağız dedi.
Yapılan çalışmaları hep beraber gözleyeceğiz. Bunu da tabii 3 aylık gibi kısa süre içerisinde ki 20 gün içerisinde bize gösterdi.